Yer çekim kuvveti. Havaya atılan bir topun yere düşmesi, zıpladıktan sonra yere inen bir çocuk, meyvelerin ağaçtan düşmesi. Bunların hepsi yer çekimi dediğimiz kuvvetle olur. Yer çekimi dünyanın çekirdeğinin üzerindeki her şeyi kendine doğru çekmesiyle oluşur. Bu kuvvet sayesinde ayakta durabiliyor, tuğlaları üst üste dizebiliyoruz. Sıvıları kapların içinde tutabiliyoruz. Peki eğer yer çekimi olmasaydı neler olurdu? Esneklik. Lastik, silgi ve sünger esnek malzemelerdir. Esnek maddeler üzerine uygulanan kuvvet kalkınca eski şekline geri döner. Her maddenin esneme miktarı vardır. Fakat lastik kadar fazla değildir. Metaller esnek madde değildir. Üzerine uygulanan basınç şeklini değiştirebilir ya da kırabilir. Peki binaların depreme dayanıklı olabilmesi için esnek maddelerden nasıl yararlanılır?
Minik Damla. Bugünün minikleri, yarının büyükleri.